Bu kaç yılı?
Bu yaklaşık dört yıl oldu.
Hayır yok, şeyi restorasyonu.
bin sekiz yüz yetmiş.
Bir ailenin konağı mı?
Bu dolayı kaptan.
Benim şurada bir oturmuşluğum var yani bir on beş dakika.
<laughs> Evet.
Tamam, bir kahve içmişliğim var değil mi?
Evet. Evet.
Evler falan.
Evet, evet. Şuradan aşağı sahili biraz yürürüz dedi. Bu tarihi evler.
Harcı koruması.
Kaç aşağı doğru mu gideceğiz?
Yani yüz, yüz yirmi tane falan.
Evet.
Çok iyi.
Bizim bir burun ucumuz var Sayın Bakanım.
O da mı özel mülkiyet?
Evet, evet. Güzel.
Bu da mı hisseden? Yani.
Aynen, aynen öyle.
Aa.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız? Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Merhabalar. Başkanım.
Merhaba.
Biz de birlikte ziyaret ediyoruz.
Merhabalar. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz?
Merhabalar. Nasılsınız?
Sizleri sormalı, hoş geldiniz.
Merhaba, merhabalar.
Merhaba. Merhaba, nasılsınız?
Süleyman.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Abi sen geç telefondan zaman.
Ben de ben de sakinleştirelim. Çok.
Bilmiyorum anne.
Bir daha söyle bakalım, duyamadım.
Çocuklar tanıyor musunuz? Kim?
Evet. Milli Eğitim Bakanı.
Oo. Kendinize iyi bakın.
Harika.
Hadi iyi geziler.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.